Şöyle bir anı hepimizin vardır herhalde. Zeki, pırıl pırıl bir öğrencinin kağıt üzerinde çok basit görünen bir matematik problemini yanlış çözdüğünü görür ve afallarız. Peki ama bu neden olur? Gelin bu yaygın hayal kırıklığının ardında yatan şaşırtıcı nedenlere çok ilginç bir araştırmanın ışığında birlikte bakalım. Hadi direkt konuya girelim. Şimdi ekranda bir soru var. Bir tabure kırk dokuz santimetre, iki tanesi üst üste konulunca elli beş santimetre oluyor. Peki altı tanesi ne kadar yüksek olur? Ama durun, hemen cevabı yapıştırmayın. Önce bir düşünün bakalım bu sorunun neresinde bir tuzak olabilir? Şimdi çoğumuzun aklına gelen ilk cevap ne olur? Ya dikkatsizlik işte. Ama işin aslı inanın çok daha derin. Çok ilginç bir çalışma var bu hataların kökenine inen ve altında yatan belirli sebepleri tek tek ortaya koyan. Peki bu hataların kökenine nasıl ineceğiz? İlk adım çok temel bir şeyi kabul etmek. Biliyor musunuz, aslında bütün matematik problemleri aynı değil. Bu farkı anlamak her şeyin anahtarı. Şöyle düşünelim, problemleri ikiye ayırabiliriz. Bir tarafta rutin problemler var. Bunlar ne? Bildiğimiz, ezberlediğimiz bir formülü alıp tıkır tıkır uyguladığımız sorular. Hani yemek tarifi takip etmek gibi bir şey. Ama bir de rutin olmayanlar var. Ha, işte bunlar tamamen başka bir dünya. Bunlar için farklı bir zihinsel kas çalıştırmanız lazım. Yaratıcılık istiyor, yeni yollar bulmanızı bekliyor. Tıpkı bir bulmaca çözmek gibi. Aslında araştırmada kullanılan bir benzetme var. Durumu o kadar güzel özetliyor ki, diyor ki, rutin olmayan problemleri çözmek, kelime problemlerini çözmeye kıyasla bir deneme yazmanın bir cümle yazmaya kıyasla olduğu gibidir. Yani demek istediği şey şu, bu sadece daha zor bir matematik işlem yapmak değil. Hayır hayır. Bu tamamen farklı bir seviyede bir beceri, bambaşka bir yetenek. Peki tamam, şimdi gelelim işin en can alıcı kısmına. Bu problem çözme sürecini böyle engellerle dolu bir yolculuk gibi hayal edin. Araştırmada bu yolculuktaki potansiyel tuzakları, yani takılıp düşebileceğimiz yerleri tek tek belirlemiş. Gelin şimdi o duraklara, o takılma noktalarına bir bakalım. İşte o bahsettiğim yolculuğun haritası önümüzde. Her şey okumakla başlıyor. Sonra okuduğunu anlama, yani kavrama geliyor. Üçüncü adım bu anladığımız şeyi matematik diline dönüştürmek. Sonra bildiğimiz o işlemleri yapıyoruz. En sonda da bulduğumuz cevabın ne anlama geldiğini kodluyoruz. Şimdi bu adımların her birinde nerelerde tökezliyoruz ona bakacağız. Ve ilk engel daha en başta karşımıza çıkıyor. Okuma hatası. Bazen o kadar hızlı okuyoruz ki kelimeleri ya atlıyoruz ya kafamızdan yeni kelimeler ekliyoruz ya da tamamen yanlış okuyoruz. Ve bu küçücük hata daha en başından soruyu bambaşka bir şeye çeviriyor. E tabi bütün süreci de rayından çıkarıyor. Şu çizime bir bakın. Aslında her şeyi anlatıyor. Kavrama hatasına o kadar güzel bir örnek ki.
Öğrenci evet doğru parçası fikrini, üstündeki noktaları falan anlamış, bir şeyler çizmiş. Ama neyi kaçırmış biliyor musunuz? Sorudaki o sihirli, o kilit kelimeyi, orta noktalar. İşte kavrama hatası tam olarak bu demek. Ana fikri anlıyorsun ama seni doğru cevaba götürecek o hayati detayı atlıyorsun. Geldik bir sonraki kritik aşamaya, planlama. Yani dönüştürme. Dönüştürme hatası ne zaman oluyor biliyor musunuz? Öğrenci soruyu harika anlamış, hiç sorun yok ama onu çözmek için tamamen yanlış bir matematiksel plan kuruyor, yanlış bir strateji seçiyor. Yani okuduğu kelimeleri doğru matematiksel işleme bir türlü çeviremiyor. Ve süreç becerisi hatası. Bu daha çok sık olur. Düşünün, planınız mükemmel, stratejiniz on numara ama gel gör ki en temel hesaplamada hata yapıyorsun. İşte o zaman her şey çöp oluyor. Tıpkı buradaki gibi basit bir toplama işleminde bile hata yapılabiliyor. Bu hani doğru yolda koşarken birden ayağının takılıp düşmesi gibi bir şey. Ve geldik bence en ilginç hatalardan birine, kodlama hatası. Hani şu en baştaki tabure sorusu vardı ya, hatırladınız mı? Bir öğrenci cevabı otuz altı santimetre bulmuş. Şimdi bir saniye durup düşünelim. Ya bir tane tabure zaten kırk dokuz santim, altı tanesi üst üste nasıl otuz altı santim olabilir ki? Mümkün değil, değil mi? Mantıken imkansız. İşte kodlama hatası tam olarak bu. Öğrenci işlemi yapmış, bir sayı bulmuş ama o sayının gerçek hayatta ne anlama geldiğini hiç sorgulamıyor, yorumlayamıyor. Peki, ya sorun bu matematiksel adımların hiçbirinde değilse? Bazen problem çok daha derinde. Öğrencinin alışkanlıklarında, hatta düşünce yapısında gizli olabiliyor. İşte burada devreye kontrol kategorisi giriyor. Araştırma neyi göstermiş biliyor musunuz? Öğrenciler genellikle, hatta neredeyse hiç, yaptıkları işi kontrol etmiyorlar. Peki neden? Birkaç sebebi var. Bazen gerçekten nasıl kontrol edeceklerini bilmiyorlar. Ya da kontrol etmekten anladıkları tek şey, en son yaptıkları toplama çıkarma işlemini tekrar yapmak oluyor. En baştaki mantık doğru mu ona hiç bakmıyorlar. Bir de tabii nasılsa çoktan seçmeli, şıklardan birini bulurum rahatlığı var. Ve tabii ki işin bir de kişisel boyutu var. Hani bazen sadece dikkatimiz dağınıktır veya konuya hiç ilgi duymayız ya da bu tarz tuzaklı sorularla daha önce hiç karşılaşmamışızdır, tecrübesiziz. Bazen de eski öğrendiğimiz bir kuralı hiç uymayacağı yeni bir duruma zorla uygulamaya çalışırız veya hepimizin vardır böyle favori bir yöntemi, mesela her şeyi yuvarlamak gibi körü körüne ona saplanıp kalırız. İşte bunların hepsi hataya davetiye çıkarıyor. Peki tamam, bu kadar hata analizi yaptık, ne yapacağız şimdi? İşte geldik işin en önemli kısmına. Şimdi bütün bu hata kavramına bakış açımızı değiştireceğiz. Hataları birer başarısızlık olarak değil, aslında inanılmaz değerli bir öğrenme fırsatı olarak göreceğiz.
Demek istediğim şu ve bu gerçekten çok kritik, hatalar sadece hata değildir. Onlar aslında bir öğrencinin beyninin içine açılan bir pencere, düşünce sürecinin bir yol haritası. Hangi tür hata yapıldığını anladığınız an öğrencinin düşüncesinin tam olarak nerede, hangi virajda yoldan çıktığını net bir şekilde görürsünüz. İşte araştırmanın bize verdiği en ama en önemli tavsiye de tam olarak bu. Diyor ki öğrenciler sadece en son yaptıkları dört işlemi değil, en başa dönüp ben bu problemi doğru anladım mı, doğru bir plan kurdum mu diye sormayı da öğrenmeli. Yani kontrol dediğimiz şey sadece sonuca bakmak değil, en başından itibaren bütün yolculuğu gözden geçirmek demek.
Peki şimdi size bir soru. Bu yeni bakış açısıyla düşündüğünüzde kendi yaptığınız veya bir başkasında gördüğünüz hangi hata artık gözünüze sadece bir yanlış olarak değil de bir anlama ipucu olarak görünüyor? İşte bu soru bence üzerine kafa yormaya gerçekten değer.